Merhaba gençler, ben Yunus Hoca. Bambaşka bir videoyla karşınızdayım arkadaşım ve bu videonun amacı gerçekten kazanmak isteyenlere Bitcoin ile ilgili güzel bir matematik vermek istiyorum. Sen bir matematikçisin, bunun matematiği nedir diye en azından fikir almak isteyen oluyor. Matematikte böyle bir formül var mı diye. Aslında matematikte böyle bir formül var. Nasıl bir formül var biliyor musun? Matematiğin özü nedir? Ya da ticaretin özü nedir? Matematik. Matematikle ticaret birbirinden farklı olamaz. Hiçbir zaman matematikle ticaret birbirinden farklı olamaz. Peki bizim matematikteki ya da matematiği Bitcoin'e yormamız mümkün mü? Ya da Bitcoin'deki kazancımızı matematik bilgimizden faydalanarak iki üç katına çıkarmamız mümkün mü derseniz evet var. Ve biz şöyle bir tane coin belirleyelim ve bu coin'in ismi Yuh Coin, yani Yunus Hoca'nın coin, Yuh Coin olsun. Yuh Coin. Yuh Coin diye bir coin'imiz olsun ve bu coin'in şu anki mevcut piyasa değeri varsayalım yüz T L olsun. Böyle olduğunu varsaydık. Şimdi arkadaşlar sizlere nacizane tavsiye, bu bir hani yatırım tavsiyesi değildir. <laughs> Videolarda öyle yapmaz. Bu bir yatırım tavsiyesi değil. Adam orada kendini korumaya alıyor. Bak bak sonra bak sen dedin değil mi ha? Hmm. Ama ben sana bunun dışında, yatırımdan dışında yüzde yüz bir şey vermek istiyorum. yüzde yüz bir taktik. Her coin'de işe yarayacak bir taktik vermek istiyorum. yüzde yüz kazanacaksınız arkadaşım. Bakın yüzde yüz, yüzde yüz kazanacaksınız. Bunu hem alırken hem satarken hem düşerken hem yükselirken nasıl kazanacağınızı anlatayım. Dediğimiz gibi şu Yuh Coin'i ele alalım. Yuh Coin yüz T L ve sizin mevcut meblağınız her zaman nakitiniz olması gerekiyor. Diyelim ki bin T L'lik bir e, mevcut meblağınız var. Bunu lütfen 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 yüzde yirmi beşini, yani bakın bin T L'nin yüzde yirmi beşini, yani hangi şey olursa olsun, bak bu Bitcoin ol-, olması önemli değil. Bir yatırım yapacaksanız günlük mesela bir kazancınız var ya da aylık bir maaşınız var. yüzde yirmi beşini daima riskli bir durum olması koşuluyla ya da olabilecek riskli bir durum için lütfen elinizde nakit olarak bulundurun. yüzde yirmi beş nakit olarak. Bu da ne yapar? Yaklaşık olarak iki yüz elli T L. Hayır, yaklaşık değil, tam olarak iki yüz elli T L yapar. Ve biz bu iki yüz elli T L'yi ayırdık, bir köşeye koyduk. Bu bizim risk paramızdır. Olası durumlarda ya da çok böyle Dumping ya da herhangi bir dumping durumunda bunu değerlendirip buradan can simidi diyeceğimiz bir paradır. Evet, tabirlere çok hakim değilimdir. Evet, Bitcoin piyasası ya da kripto para piyasasındaki tabirlere çok şey değilim ama ben sana günlük hayattan tabirler verip en azından oradaki tanımla özleştirme, özdeşleştirmeye çalışıyorum. Geriye ne kalır? yedi yüz elli T L yatırım için yapacağımız bir para kalıyor. yedi yüz elli T L. Şimdi arkadaşlar hemen görüyorsunuz yedi yüz elli T L'yi yatıracağız. yedi yüz elli T L'lik yuh dediğimiz olay şudur. Yuh dediğimiz coin'imiz. Bu coin bizim uydurduğumuz bir coin. Her, herhangi bir coin olmasın mesela. Şimdi diyelim ki bu da yüz T L. Şimdi bazı arkadaşlarımız kalkıp şu yedi yüz elli T L'yi komple yüz T L'ye bayıyor ve yedi nokta beş tane alıp arkasına yaslanıyor. Şimdi bu düşünce çık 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 çık. yüz T L'nin hepsini baydığı zaman yedi buçuk tane coin ya da yuh coin alacak. yedi buçuk yuh coin aldı. Güzel. Peki bu para düştü. seksene düştü. Ne olacak? Aman Allah'ım, hala yedi buçuk coin'im var. Her yedi buçuk yuh coin'im var ama arkadaşım seksen T L'ye karşılık vurduğun zaman altı yüz liranın olduğunu göreceksin. Gördün mü? altı yüze düştü. yedi yüz elli ana paran altı yüze düştü. Buna imdat, yardım edin çığlıkları yardımcı olmaz. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Bakın iki yüz elli T L'yi acil durumlar için koymuştuk. Bundan dolayı yedi yüz elli T L'lik sermayemizin hepsini coin'e yatırmak yerine, evet ben yuh coin almak istiyorum. Kafamda bir yuh coin var. Yuh coin'e ama hangisine ne şekilde karar vereceğinle ilgili de istersen bir video atabilirim. Ama yuh coin alacaksan eğer, yuh coin alacaksan, yuh coin'de kararlıysan, yuh coin almaya karar kıldıysan buradaki yapacağımız şey şudur. Tamamını baymayacaksın arkadaşım. Paranın tamamını baymayacaksın. Diyelim ki yüzde yirmi beşlik bir dilim ayıracaksın bu para için. üç tane farklı yüzde yirmi beşlik dilim ayıracaksın. yüzde yirmi beşlik bu dilim hemen şu an yüz liraysa alman için. yüz T L'den hemen şu an aldım. Bu artması durumunda bekleyeceksin. Azalması durumunda doksan T L ve emir veriyorum bak şu an doksan beş yapayım, doksan çok oldu. doksan beş T L, seksen T L, seksen ya da seksen beş T L, seksen T L olarak part part verdim. Şimdi diyelim ki bunların hepsi gerçekleşti emir olarak. Emir olarak şu an bir Yuh coin yüz liradan seksen liraya düştü. Ve bunların hepsini satışa çevirdik. Hepsinden coinlerimiz oldu. Yuh coin'i hepsini, hepsinden aldık. Şimdi buradan sonra yapacağımız şey Beklemek. Bekledik diyelim. Gün içerisinde de oluyor bu. Mesela daha seksenden çok aşağı saldı, yetmişlere geldi. Ve bakıyorsun ki grafikte bir ay iki ay önceki durumuna gelmiş. yetmişe gelmiş. Artık şuradaki parayı kullanabilirsin. Bunu sonraki videolarda anlatayım. Ama önemli olan kazanç yüzde yüz kazandıracak yöntemin devam edersek ne yapmıştık? yüzde yirmi beşi yüz T L iken aldık. yüzde yirmi beşi paranın yüzde yirmi beşini doksan beş T L iken almıştık. Paranın yüzde yirmi beşini de doksan T L'ye düşünce almıştık. Paranın yüzde yirmi beşini de seksen beş T L'ye düşünce almıştık. Bu şekilde alım yapmıştık. Şimdi bundan sonraki yapacağımız şey şu. yüz T L'ye aldığımız meblağa ya da elimizde olacak bütün parayı, bütün diyelim elimizde Bitcoin'imiz oldu ya da Yuh coin'imiz oldu. Bu Yuh coin'den e, diyelim kaç coin olacak? Şundan aldık e, paranın yedi yüz elli T L'nin yüzde yirmi beşi ne yapar? yüz yetmiş beş T L mi yapar? yüz seksen civarı, yüz seksen beş civarı para yapar. Aldığımızda bir nokta sekiz geldi. Buna bir nokta dokuz diyelim. Buna da iki diyelim. Buna da iki nokta bir diyelim. Hepsini topladığımızda dört, altı, yedi nokta sekiz, yedi nokta sekiz coin'imiz var. Ya da yedi nokta sekiz e, yuh coin'imiz var. Bak şimdi ikisi arasındaki farka bakalım. Eğer ki ben yedi yüz ellinin direkt hepsini yüz coin'ken al, alsaydım yedi buçuk coin'im olacaktı. yedi buçuk yuh coin'im olacaktı. Ama şu an ne kadar? yedi nokta sekiz, hatta ben bunu kabataslak yaptım. Şey yaparken e, bakarsanız eğer yedi nokta dokuz gibi ya da sekiz gibi bir şey var. Ortalama sıfır nokta üç kazanç sağladınız mı? sıfır nokta üç yuh coin'den kazanç sağladınız. Gördün mü arkadaşım? Dedim ki sana alırken de kazanacaksın, satarken de. Alırken kazandın mı? Gördün mü alırken kazanç nasıl oluyor? Bu şekilde. Peki gelelim satarken kazancına. Şimdi elinde yedi nokta dokuz yuh coin'in var. Güzel. Ve sen bunu satmak istiyorsun. Hemen baktın ki piyasa, sen yüzden almaya başlamıştın. Piyasa yüz beşe geldi. Hoppa, hepsini sat, hepsi gitsin. Ve ben bunu sattığım zaman yedi yüz, yedi yüz doksan, beşe de çarparsak otuz beş, sekiz yüz yirmi beş civarı bir şey. sekiz yüz yirmi beş lira para kazanacağım hemen bunu sattığımda. Ama benim zaten ana param şuydu. Hemen sattığımda şunu yapacağım. Ve bundan sonra bir bakıyorsun ki sabah kalkıyorsun yüz, yüz beş liraya satmıştın sen. Bu yüz yirmi liralara çıkmış. Abo diyorsun, keşke burada satsaydım. Şimdi dokuz yüz, dokuz yüz elli gibi para kazanacak ve baya baya kâra geçmiş olacağım. Bunun önüne nasıl geçebilirsin biliyor musun? Elindeki bütün coin'i bir anda satmak yerine, mesela diyelim ki yüze almıştın ya da ortalama yüz liraya almıştın. Tek, e, bir anda satmak yerine yüz beşe ya da belli bir limit seç onun, yükselme aralıklarını seç. yüzde yirmi beşini sat. yüz ona yüzde yirmi beşini sat.
yüz on beşe kalan yüzde yirmi beşini sat. yüz yirmiye kalan bu emirleri verdiğin zaman arkadaşım sen coin'den hangi coin olursa olsun, bak mesela şu an güncel coin'lerden bahsedelim. Bitcoin, Ethereum, ne bileyim Ripple, ne bileyim D O T, ne bileyim L T C, Link gibi. Bütün bu coin'lerden hangisini oynarsan oynat. Doge mesela şu an en şey olan oymuş, bilmiyorum ben çok o kadar. Dogecoin'miş, bilmem ne coin'miş. Hangisi olursa olsun arkadaşım hem alırken hem satarken kazanç sağlıyorsun. yüzde yüz bir kazanç sağlıyorsun. Vay ayı yılıymış, vay boğa yılıymış, vay falanca yılmış, filanca yılmış. yüzde yüz kazanç için bu taktiği uygula. Tekrarlayalım. Ne yapıyorduk? Ana paramız var ve ana paramızdan yüzde yirmi beşi ben ana paramın yüzde yirmi beşini risk durumunda kullanmak için koyuyorum bir tarafa. Çok ani dumpingler olduğu zaman kullanmak için bunu kullanacağım, yani onu kullanmam gerekiyor. Sonrasında geri kalan paramı yüz T L olduğunu varsayalım. Geri kalan paramın yüz T L olduğunu varsayalım. Hangi coin'den alacaksam alayım. Direkt kart, direkt hepsini o coin'e baymıyorum. yüz, yüzlerden mi alacağım? yüz coin takip ediyorum. yüz şu an coin'im yüz civarında ya da e, bir coin alayım. Hemen şöyle diyelim. on T L'lik bir coin alacağım. Ve bu coin de yuh olsun. Yuh coin olsun on T L'lik. <clears throat> Şimdi hepsini kalkıp buna vermek istemiyorum. Diyorum ki benim yüz T L'm var. Bunun yüzde yirmi beşini hemen şuradayken alalım. yüz T L'yken alalım. Şey, on T L'yken alalım. yüzde yirmi beşini de dokuzdayken alalım. yüzde yirmi beşini de bu aradaki emirler de çok önemlidir arkadaşlar. Hani neye göre emir vereceksin? Mesela bir T L artış, bir T L azalış kaç günde yapar? O takip ettiğin paraya çok dikkat etmen gerekiyor. Belki bu bir T L artışlar bir ay bile seni bekletebilir. Buna dikkat etmen gerekiyor. Günlük paranın günlük alış ve satış, hangi paradan bahsediyorsan, hangi coin'den bahsediyorsan o coin'in günlük alış ve satış skalasındaki farkına iyi bak. Bu sekiz diyelim ve yüzde yirmi beşinde yedi almış olduk. Böylelikle biz yüzden direkt on T L almış olsaydık kaç tane alacaktık? on tane alacaktık. Biz bunun yerine ne yaptık? yirmi beşten on tane aldık, iki buçuk. yirmi beşten yirmi beş T L'den yirmi beş T L'yi dokuz T L'den aldık, iki nokta altı olsun ya da iki nokta yedi olsun. yirmi beşi sekiz T L'den aldık, üç nokta bir. yirmi beş T L'den yedi T L'ye aldık. Bu da üç nokta yaklaşık olarak dört beş gibi bir şey. Topladığımızda bakın on T L, on tane olması gerekirken şöyle on, on bir, yaklaşık olarak on iki tane oldu. Bak gördün mü? Aynı rakama geldiğimizde on iki tane sat, alışımız var. on iki tane aldık ve riskimiz yok, yok denecek kadar az. Satarken de şimdi elimizde on iki tane U F var. on iki tane coin'imiz var. Bu on iki tane coin, U coin Bu on iki tane Yucoin'i ben satmak istiyorum. on iki tane Yucoin'i satarken de diyelim ki meblağı on T L. Hemen direkt on T L'ye vermek istemiyorum. Çünkü burada aşırı derecede bir dumping ya da aşırı derecede bir fırlama yapabilir. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Diyeceğim ki yüzde yirmi beşini on ikiye sat. yüzde yirmi beşini on dörde sat. yüzde yirmi beşini on beşe sat. yüzde yirmi beşini kalan yüzde yirmi beşini on altı liraya sat. Bundan satış yaptığını varsayalım. Bunu sattın mı? Hemen sattın. on T L'nin altında başka bir rakama alış emri vereceksin. Diyeceksin ki yüzde yirmi beşi ben on iki T L'ye sattım. Şimdi bu on iki T L'ye sattığım yüzde yirmi beşlik parayı dokuz T L'ye emir vereceksin. Hemen buradan zaten üç T L üç çarpı yirmi beşten de paranın karşılığı olarak mesela ortalama altı yedi T L'lik bir kazanç sağlayacaksın ve yüzde yüz başarının tek sırrı budur arkadaşım. yüzde yüz başarı için emirleri iyi yerine getir ve yüzde yüz kazan. Hangi coin'i yaparsan yap yüzde yüz kazandıracak, işin matematiği budur arkadaşım. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere coinlerin, Bitcoin, altcoin, hangi coin olursa olsun burada yüzde yüz kazanç sağlayacak sistemin nasıl olduğunu anlatmaya çalıştık. Vereceğiniz emirlerle birlikte e, bu kazançları daha da arttırabilirsiniz. Arkadaşım bu videonun devamını isterseniz lütfen bunu YouTube'da e, videonun altına yorum olarak yazın. Ben de sizlere daha ayrıntılı bir şekilde dersler veririm. Mesela diyelim ki ders bir nasıl, ne şekilde alınır, alım nasıl yapılmalı, hangi şeyler takip edilmeli, ders iki, ders üç diye tek tek dersler ver-, vererek yapayım. Ama bu da sizin isteğinize. Eğer isterseniz lütfen YouTube'un, e, şu videonun altındaki açıklama kısmına yorum olarak belirtin arkadaşım. Evet arkadaşım, bu videomuz buraya kadar. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videolarımızı beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bol kazançlar.
La la la.